Biraz gelir misiniz? Bir gün çağrıyı duyar, insan ölür çaresiz. Ölür kuşlar, ağaçlar, ölür sahil ve deniz. Silinir bütün renkler, dağılır koku, ışık. Yeni bir alem başlar karanlıklarda sessiz. Kemik çürür, kaybolur parıltısı gözlerin. Kımıldamaz orada ayağımız, elimiz. Öyleyse neden bunca düşmanlıklar, savaşlar? Er geç çağrıyı duyup gidecek değil miyiz? Er geç kulağımızın dibinde çınlayacak ölümün soğuk sesi. Biraz gelir misiniz? Biraz gelir misiniz?